Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün Akinator'un bilmediğimiz bölümdeyiz. <laughs> Bilmiyorum, bölüm unuttum şimdi. Merhaba Akinatör, başlayalım şimdi. Hiç uzatmadan zaten oyunu kaç kere oynuyoruz? 77 yok, 66'dayız. Neyse arkadaşlar. PewDiePie'yi tutacağız. Bakalım, hayır. Gerçekten var mı? Evet. Erkek mi? Evet. Sporcu mu? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Bir aktör mü? Hayır. Öldü mü? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Hayır. 70 yaşında mı? Evet. Kadın saçlı mı? Evet. Evet. O. Hayır. Evet. Felix Kjellberg. PewDiePie. Evet. Bir daha. Şimdi şeyi tutacağız. Akinatörü tuttuk. Ne tutalım? Evet, kimi tutalım ya? Burada bir ünlü. Heh, tamam tuttum. İlyas Yalçın'da. Heh, evet. Hayır. Lan. Hayır. Bir kadın mı? Hayır. 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Belki. Evet. Şarkıcı o Türkiye'de mi? Hayır. İsmi 5 harfli mi? İlyas. Evet. İlyas Yalçıntaş'ı tutacağız. Y harfi var mı İlyas? Evet. Hayır. Evet. Şaka yapmıyorum. Hayır. Şaka hayır. Evet. Evet. Oo, nasıl bir... Hayır. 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 Hapşuracağım. <coughs> Ay neyse. Karakterin evli mi? Bilmiyorum. Hayır diyelim mi? Televizyon şarkı yarışmasında yer aldı mı? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Altar mi? İlyas? Hayır. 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 Ne oldu? Aa, bildi. Aa, X Factor yarışmacısıymış. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ alt butonda da abone ol butonu var. Oradan abone olabilirsiniz ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.